Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, tarikat ve cemaatlerin birbirinden pek bir farkı yok bana göre. Onlar kendi aralarında her biri kendisini üstün görebilir. Nakşibendiler en üstünü Nakşibendilik olarak görürler. Rufailer en üstünü Rufai olarak görebilirler. Selefiler de en üstünü biziz derler. Kendileri bir tarikat oldukları halde tarikatları beğenmezler. Niye tarikatlar? Çünkü tarikat gibi bir mezhepleri var. Ayrıyeten ellerinde hadisleri var, kitapları var ve önderleri var. Onlar sahabelere bağlanmışlar. Mutlaka onlardan gelenleri baş tacı ederler. Şimdi her tarikat <clears throat> nasıl kendisinin üstün olduğunu savunuyorsa ama neticede hepsi Kur'an yetmez diyorsa ve kendileri bildikleri hayatı yaşıyorsa, diğer taraftan da üç farklı grup var. Deist, agnostik ve ateist. Bu üçü de kendilerinin farklı olduklarını iddia etseler de sadece kapakları farklı. Kitap aynı kitap. Bunu ısrarla söylüyor. Agnostik, deist ya da ateist. Üçü de aynı hayatı yaşıyor. Siz aynı hayatı yaşadığınız halde, aynı otobandan gittiğiniz halde otoban aynı ama her biriniz otobana farklı isim veriyorsunuz. Değişik değişik isim vermenize gerek yok. Hepinizin otobanı aynı. Tarikatlara da söylüyorum. Bütün tarikatların girdikleri yol aynı. Otobanları aynı. Birisi D100, birisi D90, birisi TEM, birisi E5 diyebilir. Adını ne koyarsanız koyun, yol aynı yol. Yaşantınız aynı yaşantı. Yani sizin için doğrular ve yanlışlar aynı. Mesela bir grup için söylüyorum. Sizin için Kur'an harici vahiyler vardır. Yolunuz aynı. Size göre hadisler ayettir. Yolunuz aynı. Hiçbiriniz itiraz edemezsiniz. Size göre Kur'an sünnete muhtaçtır. Hepinizin yolu aynı. Aynı otobandasınız. Bizim otobanın adı Nakşibendi. Vallahi sen o otobanın adını ne koyarsan koy. Sen adını koydun diye otoban değişmiyor.
Diğer taraftan agnostik, deist ve ateistler. Aynı otobandalar. <clears throat> Adam ben ateist değilim derken söylediği şey ben agnostiyim, ben deistim. Sadece kapak, etiket. Otoban aynı otoban. Free bir yaşam. İbadetler yok. Temiz kalp var. Ondan sonra adam düşünüyormuş. Allah olabilir de olmayabilir de. Ateist diyormuş ki kesin yok. Öteki de diyormuş ki %50 vardır, %50 yoktur. %50 varlığı ispat edilemez, %50 yokluğu ispat edilemez. E nasıl yaşıyorsun? Hayatında %50, %50 mi? Yok. %100 ateist. Yaşantı bu. Ben kendi gördüğüme bakarım. Benim gördüğüm o. Örneklerim de var. Tanıdıklarım da var. Yani tanıdığım insanlar da var. Siz hiç hacca giden deist gördünüz mü? Halen daha yorumlara yazıyorlar ya. O ateist değil, agnostik. O ateist değil, agnostik. Vay be. Ben de yedim. Peki size soruyorum. Ateist değil de agnostikmiş. Peki farkı ne? Zeyd ayetinden yola çıkalım mesela. Resul'ün Zeyd'in eşiyle boşadığı eşiyle evlenmesi. Bakış açıları ne? Aynı olabilir. Peki namaz ayetleri var. Bakış açıları ne? Aynı. Daha niye zorluyorsunuz ki? Yani neden daha zorluyorsunuz? Adamı yaşantısına, inanışına, ilkelerine göre ben adlandırmayacağım. Kendisi kendisini öyle tarif ediyor. Ben de onu öyle tarif edeceğim. Öyle mi? Müşrik, müşriktir. Kafir, kafirdir. Ateist de ateisttir. Daha güzel ve yumuşak isimlerle hiç yumuşatmaya çalışmayın. En azından ben yumuşatmam. Onun için benim için her deist ateisttir. Müdahil olmayan bir Allah'a inanmak ile Allah yok demek arasında nasıl bir fark görüyorsunuz? Düşünün. Orada bir Allah var, karışmıyor. Öteki de diyor ki Allah yok. Farkı ne? Farkı ne? <laughs> Aynısını sosyal hayatta sizin için söyleseler ne dersiniz?
Benim babam yok. He, yaşıyor ama benim için öldü. Ama yaşıyor. Öyle bir şey mi düşünüyorsunuz? Onun için ben hepsini aynı çerçevede alıyorum. Bu benim zannım. İsterseniz siz bu agnostikmiş deyin. Agnostiğe ayrı ayetler verin. Bak sen agnostiksin. Ben sana şu ayetleri vereyim. Öteki ateist, ateiste de bu ayetleri vereyim. Zaten adamlar yani <laughs> ayetlere kulak asmıyor ki kardeşim. Şimdi siz bir agnostiğin bir ayeti uyguladığını gördünüz mü? Mesela bir agnostik düşünün. Arkadaşlar ben düşündüm. Zariyat suresi 19. ayete binaen şu parayı şuraya infak ediyorum. Var mı tanıdığınız böyle bir agnostik? Daha çok gezersiniz. Şimdi dostlar, ehli sünnetin yıldız hocası var. Bir yıldız hoca. Tam yıldız. Konuşması ve uslubu Hacivat gibi değil. Sünnet çocuğu gibi değil. Dantel takkeli gibi değil. O kadar tane tane konuşuyor ki. Dersiniz ki adamdaki ilme bak. Bu adam bu ilim ile kim bilir nasıl bir deryadır. Tipine bakınca deniz derya, konuştuğuna bakınca çerezci. Hani böyle çerez bayileri olur ya, çerezci. İşte yaşına, ilmine göre verdiği vaazı dinliyoruz. Şimdi yaşa bakın, ilme bakın, verdiği vaaza bakın. Sesini değiştirin. Bakın bunu sevenlere söylüyorum. Bu şahsı sevenlere söylüyorum. Bu lafları başka bir cemaatin, başka bir hocası söylese ne dersiniz? Ama insan kalbini verince ne söylese gidiyor ya. Müthiş bir şey. Kalbini bağlamış, sevmiş, bitti. İşte bu yüzden ayetlere baktığınız zaman Rasullerin şahıslarıyla ilgili peşlerinden gitmemek için etkenler vardır. Yusuf Resul sarkıntılıktan sabıkalı, Firavun'un Maliye Bakanı ve tebliğ yapıyor. İman etme ihtimaliniz nedir o dönem yaşasanız? Kolay mı iman etmek? Musa Resul döneminde yaşasanız, adamın söylediği sizi çağırıyor, davet ediyor, Allah'ın elçisiyim diyor ama Firavun'un oğlu olarak biliyorsunuz. Sepetten, dereden haberiniz yok. Cinayetten sabıkalı. Firavun'un oğlu ve size bir şey tebliğ ediyor.
Bakın şahısları problemli hale getirip sadece davayı ve ilkeyi koyuyor ayetler. İnananlar her şeye rağmen söylediğini dinliyorlar. Söylediğine iman ediyorlar, uyuyorlar ya da uymuyorlar. Onun için şahsın özel hayatı, özel karakteri, özel kişiliği değil, söylediğine odaklanın. Söylediğine odaklanın. Aklınızı kullanın ve düşünün. Düşünen bir beyin kişiye değil söylediğine bakar. Bakın ne diyor.
Ketçaplı şeyler yemesin. Bunlar iç organlarımızı çabuk hareketlendirir. Kahveye, şu cinsleriyle kahveye dikkat etmelidir. Gazlı içeceklere dikkat etmelidir. Et tüketimi çok, yani tıpkı diyet hastaların kullandığı gibi olmalıdır. Ta mesela evlenip aile yuvası kuruncaya kadar.
Şimdi dostlar yeniden video baştan başlıyor. Lütfen dikkat edin. Ondan sonra da videoyu bitiriyoruz inşallah.
Cinsel şehveti uyarıcı gazlı, kahve gibi, çay gibi içecekler, kakaolu içecekler, bunlar şehvet uyandırıcı şeylerdir.
Gördünüz mü? Şehvet uyandırıcı şeyler. Çay, kahve falan. Yani ya Viagra dese, mesir macunu dese, işte ne bileyim çemen falan dese, Anadolu'da mesela fındık dese, tamam yani toplum hadi diyelim bir taraftan anlar. Ya insan Allah'tan korkar. Ya akşamleyin bir kahve içmeyelim, sabah kahvaltıda çay içmeyelim. Çay, kahve nasıl şehveti uyandıran bir listeye giriyor? Bu nasıl bir tıp ilmidir? Şimdi bunlar ne diyorlar biliyor musunuz? Hastalandığında nasıl doktora gidiyorsan, ev yaparken nasıl mimara gidiyorsan, konu dinse bize geleceksin. Ya girmediğiniz yer yok ya. Doktor da sizsiniz, mimar da sizsiniz, marangoz da sizsiniz. Her konuya cevabınız var. Bırak da bari madem insanların böyle bir derdi var doktora gitsinler. Siz demiyor musunuz? Hastalandığında doktora git, ev için mimara git, konu dinse bize gel. Neden din adamlarına muhtacız? Sen hastalandığında doktora gitmiyor musun? Konu dinse din adamına gideceksin. Ulan dönüyorsun icraata bakıyorsun. Adamlarda astroloji var, astronomi var, botanik bilim var, tıp var, felsefe var, kimya var, anatomi var. Yok diye bir şey yok ya.
Hakikaten akıl alır gibi değil ya. Buyurun dinleyin bakın devam ediyor.
Baharatlı yiyecekler, aşırı et tüketimi.
Baharatlı.
Eğer şehvet konusunda bir imtihan sıkıntısı yaşıyorsak bunlara dikkat edeceğiz. Yani bir Müslüman mesela genç biri baharatlı yemesin, ketçaplı şeyler yemesin. Bunlar iç organlarımızı çabuk hareketlendirir. Kahveye, şu cinsleriyle kahveye dikkat etmelidir. Gazlı içeceklere dikkat etmelidir. Et tüketimi çok, yani tıpkı diyet hastaların kullandığı gibi olmalıdır. Ta mesela evlenip aile yuvası kuruncaya kadar. Cinsel
Evet, aile yuvası kuruncaya kadar gazlı içeceklere ve bunlara dikkat etmesi lazım. İç organları hareketlendiriyormuş. Ama ya benim tahminim dış organlardan bir tanesini hareketlendirmesi lazım. Ben orayı tam anlayamadım dostlar. Acaba nasıl bir şey ben çözemedim. Mantıken cinsel şehvetle ilgili bunlar eğer insanı kıpır kıpır yapıyorsa dış organlardan bir tanesinin kıpırdaması lazım diye düşünüyorum. Ama iç organları hareketlendiriyormuş. O da şehvet yapıyormuş. Biraz dinleyin, ondan sonra kapatayım. Bu tür videoları fazla uzatmaya gerek yok.
şehveti uyarıcı gazlı, kahve gibi, çay gibi içecekler, kakaolu içecekler, bunlar şehvet uyandırıcı şeylerdir. Baharatlı yiyecekler, aşırı et tüketimi. Eğer şehvet konusunda bir imtihan sıkıntısı yaşıyorsak bunlara dikkat edeceğiz. Yani bir Müslüman mesela genç biri baharatlı yemesin, ketçaplı şeyler yemesin. Bunlar iç organlarımızı çabuk hareketlendirir. Kahveye, şu cinsleriyle kahveye dikkat etmelidir. Gazlı içeceklere dikkat etmelidir.
Evet dostlar, yeter. İşte dostlar bakın, adamların din dedikleri zaman cemaatlerine, etrafındaki kendilerini sevenlere verdikleri hizmet bu. Bir yanda kahve, bir yanda tam tersi gazlı içecek. Bir yanda ketçap, baharat, öbür yanda çay. Hakikaten eğer bunların hepsini beraber kullanırsanız hakikaten başınız belaya girebilir. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.